Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı kesinlikle unutmayın yani. Unutmayın değil de isterseniz olun arkadaşlar. Adamın içerikleri güzel. Adamın demeyeyim, abinin içerikleri güzel. Güzel. Yani beğeniyorsanız <laughs> adama diyorum hala. Abiye destek olmak için abone olabilirsiniz.
Bak, müsait olmayayım, ben gene videosunu izliyorum.
Ben her videosuna like atıyorum, yorum da yazıyorum ama kalp alamıyorum. Tek sorun bu. Oo abi karşıya adamlar atladı.
Enemy.
Bu arada canı az. Yere yattı çünkü. Karşıya rush atıyorum.
Enemy.
Ay S12. Hay senin ben. Sen nasıl bir S12 botsun? Bitirirsen şerefsizsin lan.
Enemy.
Seni şerefsiz S12 botu.
Enemy down.
Ya al işte ya. Denk geldiğimiz adamlara bak. Arkadaşlar ettiğim şeylerden dolayı of, özür de dileyemiyorum artık. Sinirlendim o kadar. Abi video çekiyorsan galiba çekiyorsun konuşmadığın için özür dilerim.
Enemy. Enemy down.
Botlar. S12 olmayınca böyle yatarsınız aşağı. Thompson kullanamıyor bir de adam.
Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy. Marked a location. Enemy down. Stay low. Enemy.
Hadi hadi be.
Enemy down.
Düş artık helal abi. Sen de hile koyarsın.
Enemy.
Kankam bu saatten sonra ben daha istek kabul etmiyorum, söyleyeyim. Daha kabul etmiyorum. Bak orada
Enemy. Enemy down.
Abi siz hangi hassasiyet çekiyorsunuz ya?
kanka S12
Ben hiç böyle düz yatamıyorum.
kankam
Jiroskopum da yok.
konfeyin ismi ne ki?
Enemy.
Kanka konfeyin ismi ne?
Keşke ölmeseydim o S12 botuna. Şu an her yer S12 botu kaynıyor.
Enemy down.
Oo, konfig efsane abi, konfig efsane. <laughs>
Enemy. Enemy down.
Oo bildir bildir hile. Takım arkadaşına bak, hile çıktı ya.
Abi göremez bunu. Asla alırsın abi en son. Oha manyak, oradan S12 ile vuracak. <laughs>
S12 değil, RPG vardı elinde.
Abi elindeki RPG miydi bilmiyorum ama susturuculu bir şey sıkıyordu. <laughs> Abi bir sıksaydı var ya. <laughs> Abi ya S A helal. Arkadaşlar videoya abone ol, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Mustafa burada sesimi koyarsa duyarsınız arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hı. Aynen kankalar. Destek verin be.
Benim 0-2 ile 38 hasarım olsa da yürekliydim, oynadım. <laughs> S12 botunu öldüm.
Enemy down.
Dur dur dur. Oo, çok iyi oldu şu an. Ona yumruk attım, çok iyi oldu.
Adamın dibi be.
Enemy down.
Kanka önünüzden birisi gelecek.
Enemy down. Location. Enemy down. Enemy.
Kaskını aldım.
Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Olta molta sıkıyordum var ya.
Watch out.
Ben bir tane çocuğun kaskı aldım, hala düşmedi.
Enemy.
Birazcık yedi abi, helal.
Enemy down.
Birazcık yedi diyorum buradaki adama. Oo hel maşallah abi. <laughs> Ay. Tamam al abi. Oo yedi yedi yedi. Abi ya orada da adamlar var. Burada da burada da burada da.
Enemy.
Ya yolda koşana mermi işlemiyor. Oha oha oha.
Enemy. Enemy down.
Abi yolda biri koşuyor.
Watch out.
Ay ağzına lan. Ping ping.
Help.
Ama arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor. Sis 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 sis.
Enemy down.
Yemeyiz herhalde. Tamam. Abi benim oyun çok pis bug'a girdi.
Help.
Adamlar hiç mermi işlemedi.
Me.
Vurma abi, vurma vurma.
Enemy down.
Aa, gerçekmiş. <laughs> Yes bebeğim, 6 kill 697 hasar. Mustafa abi öpücük atma. Mustafa abi dur, ben de geleceğim, arkanda dans edeceğim. Ya çıkmış bile ya.
Enemy.
Kanka bas 2 numara. Kanka dibindeki adamı vur, dibindeki.
Enemy down.
Bak bak.
S12'm var, 1 kill alamadın kanka. S12 dibinde adam, dibinde. Oha 3 kill aldı ama.
Enemy. Enemy down.
Yürü be Mustafa abi. Kim tutar seni 3 kişiyi birden? Benim kitim olsaydı ben de oynardım da.
Git geber amına koyayım. Geber.
Enemy. Enemy down.
Hadi. Hadi bakayım. Lobi yapın lobi. Kitim yok diye alamadım lan sizi. Koca oyunda
Bir de.